Ben de vazgeçtim.
Ben geldim.
Tamam, başlıyor zaten.
Başlasın.
Hadi bakalım.
Ben hangisiyim acaba ya?
İnşallah Batuhan elenir ya.
Bu canlı olan herhalde ya. Eyvallah Google.
Heh.
Kanka dişi rakipsin ya, o yüzden diyorum.
Soldan ikinciyim.
Ben saça kötü dedim bu arada. Başka bir şey kötü demedim ki. Allah'ım ya. Gugu durduk yere beni derde soktun ya. Ay senin merakını ben. <laughs> Arkadaşlar ben saça kötü dedim.
Ananı sikeyim.
Oğlum tuvaletteyim dedim lan.
Kimse bize öyle bir şey demedi.
Neyse güzel düşmüş.
Bu en soldaki kim?
Bu ne oğlum, benim şeyi yiyorlar.
Aa, benimkini de yiyorum.
Ananı sikeyim. Yedi götürdü, bir tane canım gitti.
Bu en soldaki sen misin Batuhan?
Ananı avradını, evet kanka benim.
Allah kahretsin ya. Bir canım kaldı. Batuhan'ın da bir canı var. Allah kahretsin. Ben öldüm.
Yapma Çağrı.
Ben de ölüyorum. Ben de öldüm. Kanka ya.
Ben kameramı nereye alayım?
Of, şu debuff'ları koymayın ya.
Ben soldan ikinciyim aga.
Öldüm ben de.
Ben ölüyorum.
Soldan ikinciyim.
Oo, ben kazanmışım.
Allah.
Of bu da en zoru.
En sevmediğim.
Ay evet, bunu hiç sevmiyorum ya.
Bu benim en sevdiğim olabilir ya.
Çağrı çok iyi gidiyorsun.
Eyvallah Gugu. Ah! Yapma. Ya yapma ya. Yapma ya. Birinciydim öyle bir hareket yapmasam.
Fuck.
Düşmezsin değil mi lan? Düşmezsin değil mi lan?
Hayır ya.
Hadi oğlum.
Gitti.
Bu kadar. Yapacak bir şey yok. Bu kadar.
Güzel güzel.
Ah be, 16 işte bu.
A! Tüh be, bir taneyle kaybettim.
16. Güzel. Bir drop giriyor. Telefonu çıkartayım. Wi-Fi'den de çıkartmışım. Niye drop giriyor?
Ben gidiyorum gibi ya arkadaşlar, hayırlı olsun. <laughs>
Hoşça kal Batu.
<laughs>
<chuckles> Tepeye ulaşan da değil mi bunda?
Evet.
Bunda yere düşünce ne oluyor?
Bir şey olmuyor.
Ay. Ne oluyor lan? Ya bozdum ya.
Ananı sikeyim. Gözlerim mi bozuldu benim? Ne yapıyorum ben ya?
Ya ben bozdum ya.
Ay ya of Batu.
Ben yapmadım ki.
Ben yaptım Batu.
Yo vallahi ben yapmadım.
Oo.
Ananı sikeyim ya.
Oğlum bu ne ya?
Allah'a emanet gidiyorum.
Ben sonuncuyum, saldım.
Baba yok, benim IQ'm düştü herhalde amını siktim yerinde.
<laughs>
Harbi söylüyorum, bir gerileme dönemindeyim şu anda. Niye böyle oldu ya?
Ya bu niye böyle? Ben asıl gerilemedeyim. Benim çubuk mahvetti beni.
Batuhan bitiriyor bak, Batuhan bitiriyor. Aa, haberiniz olsun.
Basıyor ki her şeye basıyor ya.
Hadi hepsi düşsün ya. Başa dönmek istiyorum.
Batuhan bitiriyor, çabuk bir şey atmanız lazım.
Gerizekalılar.
Bitirdi piç kurusu, bitirdi.
<laughs> Oh be, yok mu? Olmasın mı oğlum, benim birinciliğim olmasın mı kanka?
Beynim döndü amını sikim, beynim döndü ya.
Gerizekalılar.
Odaklanamadım ya.
Abi bu ne ya?
Ya hayır ya.
Bu ne ya?
Tamam, bu benim.
Yine mi ya?
Bu bende, bu bende.
Koymasalarmış hiç.
Aa, kötü geldi.
Bu ne abi?
Risk aldım, güzel.
Olmuyor.
Ya bu ne hocam? Bunu nereye koyayım ben ya?
Ananı sikim olmuş. <laughs> 3 tane. Oha, 2 tane.
Ananı sikeyim. Ananı sikeyim.
<laughs>
Bir bende yok bir herhalde.
Yok kanka ben yapamadım yani, olmadı o kadar.
Allah'ım. Ben de yapamadım. Benim kafam gitti.
Bana baksana, ben 2 tane koydum. <laughs>
Şuna bak abi, şaka gibi.
Oraya girmez Çağrı.
Ya girseydi.
<laughs> Oraya sokmaya çalışıyor.
Yine kendi.
E ben kazanmışım yine.
Evet.
Bir tane iki taneyle kazanıyorsun şu an. Bununla koyabilirsen 3 oluyor.
Siz de çok kötüymüşsünüz. Siz de bu oyunu harbiden kötüymüşsünüz yani.
<laughs>
Ama çok kötü verdi ki.
Koydum çocuğu. Yandan sokamadım ya. O gün çok iyiydim. Bugün niye böyleyim bilmiyorum.
Nazar değdi nazar.
Nazar değdi de yine birinciyim yani.
Nesim değil mi birinci?
Yok be.
Benimdir.
Oha geçti.
Çağrı aynen.
Abi işte can olması kötü.
Bu da güzel bak. Bu da güzel.
Kötü.
Can. Bunda da hata yapmayacağım.
Hadi bakayım.
Bunun da bir bitişi yok değil mi?
Yok kanka.
Yavaş oynayan kazanır bunu.
Ay ay. Heh.
Yapma işte.
Amanı sikeyim. Ne oluyor?
Lan ne oluyor?
Bu ne hocam? Ne yapıyorsunuz hocam?
Bu ne ya? Kim bastı buna?
Allah belamızı verdi kanka. Helal olsun kim bastıysa.
<laughs>
İki canım birden gitti. İki.
Aha 7.
Ya bu ne oğlum kanka? Bu ne kanka?
Ben gittim kanka. Yok GG. Saçmalık.
Allah kahretsin, her şeyimi düşürdü.
Aa!
Kanka bu ne yapıyor kanka? Aldı götürdü bir canımı.
<laughs>
Sen düşme, düşme, düşme. Allah kahretsin ya.
Oha! <laughs> Nesrin de yıkılıyormuş.
Aa!
<laughs> Nesrin o hal ne lan? <laughs> Nesrin ikide çarpık kentleşme yapmış orada. <laughs> Allah'a emanet duruyor. <laughs> Oğlum nasıl kazandı hepsini?
Baba o çok OP ya.
Hepsinin ağırlık merkezini hesapladım, öyle koydum.
Neyse o. Allah Allah. Bu gelmesin ya.
Ben en sağdakiyim.
Bu gelsin bu.
Aynen Nuri. <laughs>
Gerizekalı Batuhan. <laughs>
Senin ben belanı sikeyim ya.
Gördüm pezevenk benden bakarak indi.
<laughs>
<laughs>
Orospu ya. Niye bakıyorsun kardeşim sen de oraya ya?
Sen var ya bir piçsin oğlum, biz de az ama çakal değiliz, onu söyleyeyim yani.
<laughs> Ya ananı sikeyim hayat. O şimdi orada niye durdu ya? Ya kanka. Ne vardı baksaydı bu çocuk da baksaydı ne olur?
Piç var ya benden bakarak indiriyor dedim. Ben buna bir ayaks yapayım hemen.
<laughs>
Lan sen var ya az orospu değilmişsin ha.
Ya of kanka. Kaldı işte. O orada kaldı kanka öyle. Neyse malın biri diyeceğim. Yapmış. O da yapmış.
<laughs> Bana mı diyecek?
Evet diyecektim diyemedim de ya.
Oo.
İçimde kaldı.
Aa! Hiç gerek yoktu böyle bir salaklığa. Of of.
Yok GG.
Bitti.
O orayı kapattı, sıçtım ben.
Kaç tane? 1, 2, 3, 4, 5, 6 yapmış. Sen niye öyle bir şey yaptın Batu?
Yapmadım ya. Bu piçin yüzünden ya.
<laughs>
Ya hayır ya. Buraya gelse bitiyor mu?
Güzel gidiyorsun Çağrı.
Ulan var ya.
Aa,
Ya inanamıyorum.
Aa geçtim.
nasıl ya?
<laughs>
Ya hayır, öndeydim ya.
Aha gitti. Bitti. Ama bitmedi lan.
Tamam, benden bu kadar.
Bitti şu an.
Al. Oh.
<laughs>
<laughs> Batuhan'ın çapraz koyduğunu gördün mü Batuhan? <laughs>
Ah be. 14-12.
Bak biliyorum biliyorum. U ve I. Sağa sola hızlı hareket ediyor dash atarak. Ben soldan ikinciyim.
Bu düz birinci olan kazanır.
Normal.
Ha bu.
Aynen.
Tamamdır.
Aa, nickleri nasıl getirdin lan? Nuri sen mi yazdın lan?
Lan ne yapıyorsun?
Basacak basacak. Al işte ya.
Aa yap.
Of Çağrı ya.
Ne oluyor oğlum durduk yere? Allah Allah, durduk yere.
Ya skill basayım dedim. Balon mu geldi yani? Ha bu benimki değilmiş pardon.
Yok senin bastın sana gelmiyor zaten.
Evet sonradan çaktım.
Oy. Allah'ım yardım et ya hadi ya.
Yine kötü oynuyoruz.
Ben küçükten yarak yemek üzereyim.
Kötü. <laughs> Çağrı o ne?
Bakalım ne olacak ya.
Allah.
Merakla bekliyorum.
Allah'ım.
Aha.
Ben başa döndüm.
Ananı sikeyim. Ananı sikeyim. Ne oldu?
Oğlum düzgün bir şey gelsin ya artık. Dur aga orada. Aa hayır ama. Ama olmadı.
Bu ne?
Hiç olmadı. Hiç olmadı. Ama yapmayın ya. Batuhan
Hayır hayır ya.
Hayır.
<laughs>
Hayır. Hayır. Hayır.
Alın bakalım bu neymiş?
Ya bu da kaygan. <laughs> GG.
Yes.
GG.
Bitirdin mi lan? İkinci oldum.
Kanka.
Of.
Öf, sinsi sinsi ilerledi ya.
Ben niye böyle oldu ya?
Bitti mi? Genel puanlama geldi mi?
Üçüncü olsam bitiyordu da bitmedi.
Daha gelmedi.
Daha gelmedi. Burada kim üçüncü, kim birinci belli değil ki amına koyayım.
Benim bir şey almam.
Şu an senle Yağmur eşit.
Ya anasını sikeyim ya.
Tamam, dur dur.
Batuhan'la Nesrin sonuncu.
Oyuna bak ya.
Tamam.
Ben sonuncu muyum?
Çağrı.
Evet, Batuhan'la birlikte.
Kapışıyoruz Çağrı.
Batuhan'la birlikte. Oğlum o kadar birinci oldum. Nasıl yani?
Şöyle diyeyim, bunda sonuncu olan elenir. Öyle diyeyim. Sonuncu olmayın.
Nasıl olmayacağız? Olur.
Çağrı, riskli hareket yapma.
<laughs>
Aha yaptım lan, araya soktum Çağrı.
Ah ah yata.
Helal Yağmur.
Al. Aha nasıl oldu?
Güzel.
Çizgiye değdirdim yanlışlıkla. Elendim ben.
<laughs>
Yere düşünce o yukarı geliyor.
<laughs>
Onun farkında mısın?
Ben mi? Evet. Şu en tepeye koyduğum yanlışlıkla ondan oldu ya.
Hayır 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 hayır. Yapma işte kanka. O nasıl oradan düşebilir ya?
Abi ya. Şansıma sıçayım ya.
Yapacak bir şey yok.
Hadi oğlum kalırsın orada. Aa!
<laughs>
Gerildim ya.
Gerilme Nesrin.
Siktir git ya. Nasıl alabilir ki? Onun ucu oraya değmez ya.
<laughs>
İnşallah düşmezsin. Hadi bakayım.
Lan! Hayır!
Aha gidiyor.
Aa!
Aha.
<laughs>
O nasıl oldu lan?
Araya sıkıştır arayı soldan.
Harekete bak Gugu, iyi izle.
Hayır ya.
Oy! Ekmeğine yağ sürdü.
Ben verdim ki akıl sana ben verdim ki.
Bu kadar.
Lan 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 lan. Ah, bitirdim.
<laughs> Aynısı oldu işte bende.
9 yaptım galiba ya. Lanet olsun.
Batuhan'ı
Aha. Beraber olunca ne oluyor?
bilmiyorum.
Çok değişik bir şey oldu şu an.
Birinci olduk. Aa bulaş. Kapak.
Ben gittim. Aynen.
Nasıl ortaya çıkıyor bu?
Niye devam ediyoruz hala?
Ne oldu şimdi?
Galiba bir tur daha mı uzattı? Ne oldu anlamadım. Ben de anlamadım ki. Deyip durma ablacığım öyle yani. Bir tur daha uzattı işte.
<laughs> Ne yapıyoruz yani? Bok gibi oynadım.
Lan
Aha. Oha oha, Yağmur saçmaladın şu an. Al işte.
Ay amını sikeyim ya.
Can verse keşke bana.
Bunu yapmayacaktın ya. Bu ne ya?
<laughs>
Ben battım.
Gitme gitme, düşme düşme. Ben elendim artık, <laughs> benden bir bok olmaz.
Ya ne yaptın sen ya?
Aha, Nesrin de gitti.
Lan ne oluyor?
Aha.
Hayır düşme! Düşme! Pembeler pembeler pembeler. Batuhan düştü önce, Batuhan düştü ananı.
Oğlum bu ne ya kanka?
Aynı anda düşürdünüz.
Son anda bastım kanka. O var ya en tehlikelisi. Boynuma ağrı girdi, kramp girdi boynuma, ananı sikeyim. Oy. <laughs> Pembeler pembeler.
Batu kazandı.
Nasıl Batu kazanabilir amına koyayım ya?
Aa yok, yine berabersiniz. Oğlum niye oynuyorum ben
Berabereyiz Çağrı'yla.
Ya bu ne süre aşımı ne demek ya?
hala?
Çağrı'yla berabereyiz çünkü şu anda birincilik için. Bu map mi ya gerçekten?
Düşer mi lan acaba böyle koysam? Düşmedi.
Ben kötüyüm.
Hayır, gitme gitme.
GG.
Gitti.
Düşme am.
Lan bu ne? Lan lan lan! Şey yaptım. Ah be.
Riske atmayacağım. Olduğu kadar.
Bunda yetenek yok ki. K boş değil mi bunda Yağmur?
Evet bunda olmuyor galiba.
C var bir tek.
Bak bak Çağrı'ya bak, ne yapmayı deniyor.
Aa!
<laughs>
Sağlık olsun. Ben de. Ben de.
Tamam, beraberlik bozuldu. Oh, sonuncu olmadığım için o kadar mutluyum ki.
Çağrı oldu.
Birinciyim. Bulaş elendi.
Ben elendim.
Bulaş'a teşekkür ediyoruz Bulaş'cığım.
Teşekkürler arkadaşlar.
Sonuncu oldun.
Başarılar diliyorum.
Gugu geliyorsun.
Yerime geçen Gugu'ya da başarılar diliyorum.
Helal be Çağrı.
Gugu inşallah kazanırsın.
Davet atalım Gugu'ya. Burada ilk iki finale çıkacak şimdi. Bu dörtlüden ilk ikiye kalan, yani çeyrek final, yarı final, final olacak. İnşaat mühendisi Gugucan şimdi yok edecek sizi.
<laughs>
Batuhan bir daha atsana. Dur bir dakika. Senin rengin neydi Yağmur?
Şeyi alacaksın ya, turunculu olanı alacaksın, turunculu.
Turuncu at kuyruğunu alacaksın.
Şimdi gerçekten şey oynayacağım.
Ha, taşlar taşlar.
Şimdi tam safe oynayacağım ya.
Fark etmiyor ya, al bir tane kafana göre.
Az önce yaptığım hataları bile yapmayacağım şu anda. O nasıl bir profil resmi?
Lan konuşuyorum duyulmuyor ya.
Lan oğlum turunculu diyoruz Google, renk kör müsün, benimkinin aynısını almışsın.
Gugu.
Keşke ben var ya keşke en sağa geçseydim.
Karlı benimki karlı.
Baştan kurabiliyor mu?
Ulan adamın tipinden bahsediyorsun.
Tamam baştan kur, baştan kur.
Komple hepimiz.
Ya tipten ne olacak? Nuri yazıyor zaten.
Baştan mı kurayım?
Lan
Bence baştan kur.
Ya Nuri yazıyor isimlerimizi.
ben hangisiyim? Aa baştan kur ya. Ben kendimi bulamadım.
Olamadım.
Ya valla aynı olmuş Google'un tipi olmaz.
Tamam baştan kur, aynı olmuş tip, haydi.
Ya.
Tamam hadi.
Ya nicklerimiz yazıyor aşağıda.
Nerede yazıyor? Yok.
Ya Nuri yazdırıyor Nuri.
He, tamam canım.
Baştan kurayım mı kanka? Ben bir yandan da
Hayır hayır.
Ya ben kendimi Batuhan sandım ya.
devam ediyorum.
Of.
Nesrin oyunu ama birazcık sanki piç oldu gibi oldu. Gerçi bizimle bir alakası var mı? Çok da emin değilim ama.
<laughs>
Bakıyordum Batuhan'la Google'un taşları aynı mı diye.
Tek can olan
O ara kafam
Oy.
Nesrin değil mi?
karıştı. Ben eğlendim zaten direkt. Ya neyse zaten birinci olmayacaktım herhalde büyük ihtimal. Boş verin.
Kanka ne yapıyorsunuz? Bir karar verin ya.
Sorma amını sikeyim onu atan ya. Bu öyle bir şey var mı ya? Bak işte. Bak orası bir tık.
Ananı sikeyim.
<laughs> Bir emminin amına koyayım.
Gugu niye öyle konuşuyor?
Lan ne oluyor oraya?
Yiyorlar kanka. Götürdüler benim.
<laughs>
Gugu ne yaptın Gugu?
Kanka bu saçma sapan bir hal aldı şu anda benim yine.
Aha Gugu. Ay Gugu ya.
Hayır hayır.
Gugu yapma be. MNT mi?
Ananı sikeyim hayat.
<laughs>
Ulan var ya. Tek ayak üstünde gidiyordum ha, öyle söyleyeyim sana.
Helal.
Şu ilk winimi alayım.
Aa, en sevdiğim.
Aha. Benim de en sevdiğim. Vallahi en sevdiğim.
Allah. Hadi bakayım.
<laughs>
Yemin ediyorum en sevdiğim bu yani. Yalan yok. Gugu sen bu işi çözmüşsün Gugu. İzle izle. Harbi söylüyorum bak. İzleye izleye çözmüşsün Gugu.
Sonra biz elendik. <laughs>
Lan ya. Tuşa bas. Aşağıya almıyor. Ana git. Vallahi gitti, billahi gitti.
Aa.
3.
<laughs>
Ya düşmesene nasıl ya? Ben çok kötü oynuyorum.
Ah be. Çağrı yendi beni ya.
Ya bu çizginin altında duruyorsa yenerim de bir şans daha verecek mi? Ha, verdi.
Ben elendim. GG.
Yapacak bir şey yok. <laughs> 3 yapmış bottan. 9.
Hadi be.
Çok saçma düştü ya benim bir tanesi.
9.
Oradan zınk diye gitti.
Uzun ayak 5 aydır okumuyorsun ama yine de yayından sonra tek tek okuduğuna inanıyorum demiş. Eyvallah uzun ayakçım. 5. ayın kutlu olsun.
Çok İyimser bir yaklaşım diyorum.
Çalışan Nisan şu an bu aralar favorim olan şarkıyı atayım dedim. Belki arada çalar. Attım, teşekkürler demiş. Teşekkür ederim Nisa'cığım. İşte bu da beni gerenlerden bir tanesi. Geriyor bu beni. Ya amına koyayım ya.
<laughs>
Ah! Çok güzel oldu lan.
Ananı sikeyim.
Ya düşme. Nereye düşüyorsun? Düşme.
Hayır ya.
Lan lan lan.